Üç kafadar. C H P Genel Müdürü, M H P Genel Başkanı, buna şimdi bir de Pensilvanyalı zat karıştı. Ortak oldular, kafa kafaya verdiler. Türkiye Cumhuriyeti hükümetine hücum ettiler. Kardeşlerim, ulusal güvenliğimize saldırıyorlar. Fıkra gibi bunlar, fıkra. C H P'ye kasetle genel başkan ataması yaptılar biliyorsunuz. Şimdi de Türkiye'de güya başbakanı devirecek, kasetle oraya da atama yapacaklar. Bu ülke kasetle değil, şehitlerin kanıyla kuruldu be. Bu ülke kasetlerle devrilemeyecek, kutlu yürüyüşü kasetlerle durdurulamayacak kadar büyük bir ülkedir. Şimdi bakın sevgili kardeşlerim, Pensilvanyalı zatın emrinde olan bir kısım yargı ve emniyet içinde, bürokrasi içinde yuvalanmış bir çete sabah akşam Türkiye'yi gizlice dinliyor. Geçen hafta bir dava dosyası ortaya çıktı. Yaklaşık üç bin kişiyi üç yıl boyunca gizlice dinlemişler. Önceki gün bir dosya daha çıktı. dört yüz elli M H P'liyi dinlemişler. Hiçbir ayrım yapmadan kendileri dışında AK Partili, C H P'li, M H P'li, B D P'li herkesi dinlemiş, kaydetmişler. Bürokratları, sanatçıları, gazetecileri tek tek dinlemiş, takip etmişler. Şimdi C H P'nin genel müdürü ve M H P'nin genel başkanı bu illegal dinlemeleri, onun yanında montajları ellerine alıyor, bunlarla seçim meydanlarında kürsülere çıkıyorlar. Kendileri de dinlenmiş. Yarın bu paralel yapı işine gelmeyince bunların da kayıtlarını ortaya dökecek. Bu paralel yapının işi zaten hançerlemektir. Yarın C H P'yi de M H P'yi de sırtından hançerleyecekler. Şantajla istediğini aldıktan sonra, kullandıktan sonra bu C H P ve M H P'ye de ihanet edecekler. Bize ettikleri gibi. Ülkesine ihanet eden, ülkesinin gizli belgelerini, bilgilerini servis eden herkese ihanet eder. Herkese hançerler. C H P'de, M H P'de maalesef işin ciddiyetinin farkında değiller. C H P'nin genel başkanı kasetle genel başkan oldu. Şimdi de belki kasetle başbakan olurum diye bu çirkin tuzağa giriyor.
C H P'nin genel müdürüne sormak lazım. Sen son yerel seçimlerde İstanbul'dan Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmuştun. Ve kaydını da İstanbul Kağıthane ilçesine götürmüştü. Sordular kendisine, nerede oturuyorsunuz diye, Kağıttepe'de oturuyorum dedi. Ve ne yaptı biliyor musunuz? O seçimde oyunu da kullanamadı. Ya düşünebiliyor musunuz? Adresini bilmeyen, oyunu kullanamayan bir kişiden bu ülkeye başbakan olabilir mi? İnanın bunların hepsine üç beş tane koyunu teslim edin, kaybedip gelirler. Kaybedip gelirler. Bunların işi değil bu. Değil. Ve milletim zaten bunu biliyor. Bildiği için de bunlara prim vermiyor. Kardeşlerim, bakınız. Burada M H P Genel Başkanı'nın nemalanma gayretleri filan zaten boş. Türkiye'nin istiklalini, Türkiye'nin bağımsızlığını, özgürlüğünü tehdit eden, ulusal güvenliğini tehdit eden bu ihanet girişimine asla geçit vermeyiz. Hiç kimse bundan rahatsız olmasın. Yalnız ben sizden bir şey isteyeceğim. Çocuklarınızı bu paralel örgütün dershanesine gönderenler, bu dershanelerden çocuklarınızı lütfen alın. Bunların okullarına gönderenler, lütfen çocuklarınızı bunların okullarından alın. Devletimizin okulları var. İşte yasa çıktı. Bundan böyle hafta sonlarında da eğer anne baba isterse takviye kurslarını okullarımızda vereceğiz. Bunların ücreti tamamen devlete ait. Biz ödeyeceğiz. Çünkü bunlar milletimi çok sömürdüler. Sülük gibi emdiler. Ama bak, sülük çok değerli bir hayvandır. Sülük, sülük zararlı olan kanı emer. Bunlar maalesef faydalı olan kanı emdiler. Onun için bunlar çok tehlikeli. Bunlar çok tehlikeli. Bu bakımdan bunların dershanelerine verip de aman ha geleceğimizi karartmayalım. Bunlar ablalar yetiştirmişler. O ablalar gece seansları yapıyorlar. Yurtlarında kalan yavrularımızı ayağa kaldırıp oradan başbakana beddua ettiriyorlar.
Geçenlerde, geçenlerde sekiz kızımız üniversite tahsili yapan yanıma geldiler. Başbakanım bizi kaldırıyorlar. Bize gece seansı yaptırıp size beddua ettiriyorlar. Eşinizle alakalı, kızlarınızla ilgili, çocuklarınızla ilgili bize yalan yanlış şeyler anlatıyorlar. Artık dayanamadık diyorlar. Artık dayanamadık diyorlar. Ve sizinle görüşmek istedik diyorlar. Kızım haberimiz var dedim. Ne olacak? Bunların hocası televizyonda izledik. Nasıl beddua ettiğini gördük. Bir hoca, bir hoca beddua eder mi ya? Bedduaya lanet, duaya davet. Biz kardeşlerim zulümle emrolunmadık. Biz gazapla emrolunmadık. Biz rahmetle emrolunduk, rahmetle. Biz merhamet için varız. Zulüm için değil. Onun için bizim rahmetimiz gazabımızı aşacaktır inşallah. Biz bu yola böyle çıktık. Böyle de yürüyeceğiz. Onun için ben o harekete gönül veren saf, temiz tabandaki kardeşlerime sesleniyorum. Ah kardeşlerim, artık bu oyunu bozun. Başınızı iki elinizin arasına alın, düşünün. Ya on yıl önce bu Türkiye neydi? Şimdi bu Türkiye ne oldu? Artık okullarımıza rahat rahat gidiyoruz. Kızlarımızı başörtülü diye okullara sokmuyorlardı. Öyle mi? Bu zat ne diyordu o zaman biliyor musunuz? Başörtüsü furuattır diyordu. Furuattır diyordu. Aynı zat daha önce de itikadi noktada başörtüyü inkarın küfür olduğunu söyleyen zattı. Akşam başka, sabah başka. Kardeşlerim, niye? yirmi sekiz Şubat böyle talimat verdi. Ve dediler ki ne istiyorsanız onu yaparız. Hatta okulları paşam size teslim ederiz dedi bu zat. Şimdi bana haber gönderiyor. Eğer başbakan istiyorsa biz okullarımızı ona teslim ederiz. Senin okulların senin olsun. Bize kendi okullarımız yeter. Devletin okulları yeter. Zaman gelecek kendi okullarını öğrenci bile bulamayacaksın. Çünkü artık güven vermiyorsun.